Bakın şimdi canavarlar nasıl deliriyor bakın. Bakın şimdi sanki beni hayatlarında ilk defa görmüş gibi. Gel. Oray Bey ve Koray Bey yürüyün. Oray Bey ve Koray Bey gel. Gelin. Günaydın. Günaydın. Yüzünü yıkamamışsın. Buradan çapakların görünüyor. Oy, oy. Sakızım. Arkadaşlar günaydın. Ayaklarıma bakmayın. Bedava ayak yok kimseye. Gidip yüzümüzü yıkayalım. Yüzümü yıkamadığımı düşündüyseniz. Aa, dünya yıkamıyorum doğru. Kendime yeni bir kamera aldım. Şu an yeni bir kameradan çekiyorum. Beğenmediyseniz de lütfen fikrinizi kendinize saklayın. Çünkü para verdim ve kamera aldım. Şimdi yüzümü yıkarken size başıma gelen bir şey anlatacağım. Benim başıma çok korkunç bir şey geldi. Ama daha da korkunç olanı benim şu an taçlarım nerede? Taçlarım kayıp. Bana geçen gün ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben gerçek bir cinle uğraşıyorum. Geçen gün uyuyorum, tamam mı? Bilin bakalım ne oldu? Uyurken birden bana bu karabasan dedikleri şeyden olmaya başladım. Çok umurumda olmadı, tamam mı? Geri uyumaya çalıştım. Çok umursamadım. Karabasan dedim. Onun da mesleği bu dedim. İşi bu dedim. Gelir, çöker, gider. Bugün beni seçmiş. O kadar takılmadım ve onu bireysel algılamadım bu olan şeyi. Yani kişisel algılamadım bu yaptığı şeyi. Sonra beni bir buçuk saat falan rahat bırakmadı. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Daha da cozuttu işleri ve ben uykumdan uyandım ve kendi sesimi duydum, tamam mı? Kendi sesimi. Bildiğin duyuyor musun diye kendi kendi sesimi duydum odada. Ve sonra bir uyandım, baktım, dedim konuştum mu? Böyle bir ağzımı kontrol ettim. Az önce konuşmuş gibi duruyor mu diye. Ağzım konuşmamış. Sonra ne oldu bilin bakalım. Başka birinin daha sesini duydum. O kişi benimle evde değildi. Yalan söylüyorum sanabilirsiniz. Biri bana anlatsaydı hayatta da böyle bir hikayeye inanmazdım. Sonra bitti mi sandınız? Ertesi gün Karabasan gelip ayaklarıma masaj yaptı. Ben uyurken birisi benim ayaklarıma masaj yaptı dün. Yemin ederim size. Bildiğiniz benim ayaklarımı yoğurdu. Oha. Oha, sivilcem vardı ve gitti. Bayağı sivilcem bunun üstüne kalmış. Bunu sevdim, bayıldım. Ben dedim ki yeter yani, bu şekilde olacak bir şey değil. Uyumaya devam ediyorum ve beni uykumdan alamazsın. Ne oldu biliyor musunuz? Bir uyandım. Uyanamadım yani. Zihnen uyandım ama bedenen uyanamadım. Biri ayaklarıma masaj yapıyordu. Bildiğiniz ayaklarımı yoğuruyordu. Işıkları açtım ve sonra bir daha yapmadı. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Mesela masaj yapıyordu ya ayaklarıma karabasan. Işık kapalıyken masaj yapıyordu. Işığı açınca sizce benim ayağımı beğenmemiş olabilir mi? Vallahi güzel bir ayağım var bu arada. Ve yani şu an ayağımda jel oje de var. Hani ona göre. Aa, pilatese gideceğim bugün. İmdat! İzin verirseniz bir tuvalete gidebilir miyim? Onu çekemeyeceğim yani. iki bin yirmi beş yılında bunu çekemeyeceğim. Belki iki bin yirmi altıda. Bir dakika. Siz benim yeni süpürgemle tanıştınız mı? Burada benim yeni süpürgem var. Dünyanın en iyi şeyi. Bu olmadan nasıl yaşarım bilmiyorum şimdi ama içinde pis suyu birikti ve bir süredir pis suyunu almadım ve şimdi pis suyuyla yüzleşmem gerekecek. Çok kötü kokacağını biliyorum. Yani portakalın tuvaletinden bile daha pis kokabilir. Bu da portakal. Bakın portakal. Portakal obez. Obez bir kedi. Portakal obez bir kedi. Portakal benim obez bir kedim. Şöyle şurayı açıyorum. Ve şurada pis suyu var. Of ya, keşke... E, temiz su varmış. Niye yalandan bana iş çıkardın? Hayır. Hayır portakal.
Ay portakal çık bak, sonra üstüne basıyorum. Şunları boşaltacağız. Oh my god! Psikolojim bozuldu. Böyle durumlarda aklıma ne geliyor biliyor musunuz? İyi ki çocuğum falan yok. Onun bezini değiştirip götünü falan silmiyorum yani. Sabahtan beri yanlış ayarla çekiyor olabilirim videoyu. Bunu temiz su dolduruyorum. <gasps> Bugün ne olacak biliyor musunuz? Kurutma makinem gelecek.
Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar, Trabzon.
Şunun akıllılığına bakın. Şunun akıl zeka küplüğüne bakın. Bak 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 bak. Üstü tozlanmış çalışmaktan. Şimdi her yerin hakını avucuna koymaya gidiyor. Her yeri temizleyecek. Bayılıyorum. Arkadaşlar spora gitmeden size ne anlatacağım biliyor musunuz? Başıma skandal bir şey geldi. Ben yanlışlıkla mezun olmuşum ve mezuniyetimi kaçırdım. Arkadaşlar başıma böyle bir şey geldi ya. O yüzden gidip kendime bir mezuniyet vlogu çekeceğim. Neyse ki on beş yılın ardından artık beni mezun ettiniz. Nasıl hissediyorsunuz? Beni takip edenlerinizin çok büyük bir çoğunluğunun şu an Y K S'ye hazırlandığını biliyorum. Ve bu sürece mental olarak tek başına girmek dünyanın en zor şeyi. Benim o dönem erişebileceğim hiçbir şey yoktu. Bu sınav dönemindeki zamanınızı verimli kullanmak gerçekten inanılmaz önemli. Ve şu an sizin şöyle de bir opsiyonunuz var. Benim yoktu. Sizin hedeflediğiniz üniversitede okuyan, bu yollardan geçmiş, ne yapması gerektiğini bilen ve bu süreçte başarılı olmuş koçlarla çalışma imkanınız var. Şu an var ya, ben sınava tekrar giriyor olsam bakın bir dakika düşünmem. Çünkü şu an tek başıma ne yapmam gerektiğini hayatta bilmezdim. Yanınızda böyle size yol gösterecek biri olduğu zaman hem daha az stresli oluyorsunuz, hem zamanınızı daha verimli kullanıyorsunuz, hem de bir yandan insanı gerçekten motive eden bir şey. Benim o dönemlerde böyle yakaladığım zaman konuştuğum bir hocam vardı. Onunla konuşmak bile, ki bu alanda yetkin bir insan olmamasına rağmen beni o kadar motive ediyordu ki. Bana özel bir program vesaire yazmamasına rağmen o hocayla konuştuktan sonra benim netlerim yükseliyordu. Şu an size bahsedeceğim bir sistem var. Bu sistemin adı da Kant Akademi. Bu akademinin içinde beş yüzden fazla koç var. Bu koçların hepsi de sınavı başarıyla geçmiş üniversite öğrencileri. Hatta Boğaziçi, merak etmeyin ben değilim. Korkmanıza gerek yok. ODTÜ, İTÜ gibi böyle prestijli üniversitelerde okuyan koçlar da var. Bu sistemde koç sihirbazı diye bir şey var. Bu sihirbaz aracılığıyla da hedeflerinize göre koç seçebiliyorsunuz. Bu seçtiğiniz koçun hangi üniversitede okuduğu, hangi alanda okuduğu, başarı sıralaması, sınavdaki sıralaması vesaire bunların hepsini görebiliyorsunuz ve ona göre bir seçim yapabiliyorsunuz. Bu seçtiğiniz koç da size özel bir plan çıkartıyor. Planınızı takip ediyor, yanınızda oluyor, sizinle iletişimde kalıyor. Ve böyle memnun kalıp enerjinizin uyuşup uyuşmayacağını test etmek için sadece bir değil iki tane ücretsiz görüşme hakkınız var. Form vesaire doldurmak gibi bir derdiniz de yok. Böyle uzun süren bir süreç değil. Sadece kayıt oluyorsunuz ve direkt olarak başlayabiliyorsunuz. Buradan koç sihirbazına girip hemen böyle kendi yolunuzu çizebiliyorsunuz. Bence buna eğer sınava hazırlanıyorsanız kesin göz atın. Çünkü koçluk programı dışında sunduğu bir sürü şey de var. Günlük takip modülü var, onu kullanabilirsiniz. Yapay zeka destekli çalışma asistanı var, Kant A I diye, onu kullanabilirsiniz. Netlerinizi girerek tahmini sıralamanız ve kazanabileceğiniz üniversitelere de bakabiliyorsunuz. Bu söylediğim şeyleri yapan gerçek zamanlı ve veriye dayalı tercih sihirbazı var. Sınava hazırlanıyorsanız bu hem mental olarak hem de fiziksel olarak gerçekten inanılmaz yorucu bir şey. Ben hatırlıyorum sınava çalıştığım dönemde Mahvolmuş. Psikolojim yerle bir olmuştu. Yanımda beni destekleyen, bu süreçten geçmiş birisi olsaydı eminim ki süreç benim için çok daha kolay geçerdi. Benim okuduğum dönemlerde böyle şeyler yoktu ama şu an sizin böyle bir fırsatınız var. İncelemek isterseniz web sitesini zaten yukarıya da şu an yazacağım. Aynı zamanda linki açıklamada da bulabilirsiniz. Gerçekten işinize yarayacağını düşündüğüm için paylaşmak istedim. Eğer bakmak isterseniz link zaten açıklama kısmında olacak. Ben şimdi spora gidiyorum ve siz de benimle geliyorsunuz. Yardım et. Pilates'e gidiyorum arkadaşlar şimdi. Ben bir süredir pilates'e gidiyorum. Bir süredir dediğim bir buçuk aydır, iki aydır falan pilates'e gidiyorum. Ay amcanın göbeğini gördüm. Amca göbeğini kaşıyordu. Şey bir buçuk aydır falan pilates'e gidiyorum. Bir halta yarıyor mu diye soracak olursanız muhtemelen yarıyordur. Ama hiç daha inceldiğimi, böyle bir Alexis Ren gibi falan olduğumu fark etmiyorum yani. Aynaya baktığım zaman öyle bir şey görmüyorum. Şeyma ile beraber gidiyorduk. Şeyma birazcık zayıfladı ama Şeyma yediğine içtiğine de dikkat ediyor. Şimdi hemen ona yetişmem lazım çünkü beraber gidiyorsak anca beraber kanca beraber. Ya ona da kilo aldıracağım birazcık ya da ben de vereceğim. Arkadaşıma böyle bir kötülük yapmak istemediğim için ben boğazımı tutmak zorundayım. Bu arada niye yürüyerek gidiyorum biliyor musunuz? Mal olduğum için Tuğba. Hemen söyleyeyim size. Arkadaşlar arabayı koyacak yer bulamayacağımı düşündüğüm için her seferinde yürüyerek gidiyorum. Sonra her gittiğimde bakıyorum arabayı koyacak yer var. Diyorum ki ne kadar mal bir kızım. Sonra bir sonrakine arabayla gideceğim diyorum. Yine arabayla gitmiyorum. Sonra bir kere arabayla gittim. Arabayla gittiğim gün koyacak yer bulamadım. Yaya geçidine koydum. O yüzden şu an yürüyerek gideceğim. Yapacak bir şey yok. Herkes şoför Nebati olmak zorunda değil. Küçükken bir kere babam bize araba, araba sürmeyi öğretiyordu, tamam mı? Babam bize araba <laughs> sürmeyi öğretiyordu. Biz üç kardeşiz, tamam mı? Ablam, erkek kardeşim, ben. Erkek kardeşime öğretti babam da. Sen böyle sinirli öğreten insanlar olur ya, bir şey öğretirken kendisi bildiği için, karşı taraf bilmediği için böyle sinirlenerek öğretir. Babam kardeşime her hata yaptığında azarlaya azarlaya, kelebek geçti kafamın üstüne. Her hata yaptığında azarlaya azarlaya ona araba sürmeyi öğretti. Sonra bir de nerede öğretiyor biliyor musunuz? Derenin yanında. Dere yani. Hani düşsek dereye düşeceğiz. Böyle bir yerde araba sürmeyi bilmeyen birinin eline araba verilir mi? Babam verdi. Sonra ablama geç dedi, tamam mı? Direksiyonun başına ve bu arada araba otomatik falan değil, manuel bir arabadan bahsediyoruz. Hani istop falan ettirebileceğiniz bir araba. Neyse sonra ablam geçti. Ablam da süremedi, arabayı istop ettirdi. Derenin yanında yine. Babam kızdı kızdı. Sonra bana dedi ki sen gel bakalım, sıra sende. Ben geçmedim arkadaşlar, ben geçmem. Ben azarlanacağımı bildiğim hiçbir yerde durmam. Başaramayacağımı düşündüğüm her yerde de travmatize olurum. O yüzden oturmamışım. Sonra araba sürmeyi o yüzden ben yirmi üç yirmi dört yaşında öğrendim ya. Öyle olunca da tabii ki beyefendi süremiyorum yani. Evimizin önü kiraz, evimizin. Ha şöyle şu banklarda oturan dedeleri anlayacağım bir yaşa doğru yaklaşıyorum. Şöyle sadece bankta oturup hiçbir şey yapmayan dedeleri anlıyorum yani. Onu şu an anlıyorum. Hani dedeciğim, acaba torunları hayırlı mı? Acaba bu videoyu torunları izliyor mu? Değilseniz de izliyorsanız da denk geldiyse bir dedenizi arayın, bir halini hatırını sorun. Adam banka tek başına oturmuş burada. Üzgün üzgün oturuyor. Benim dedem yok. Olsa arardım. Geldim. Az önce yanımda hanımefendi park etti.
Niye böyle bir kızım inanın bilmiyorum. Millet dağ taşı deliyor. Ferhat zamanında Şirin için dağları taşları delmiş. Ben kendim için bir arabayı park edemiyorum. Çok alakalı bir örnek olmayabilir. Bu aralar ceviz falan yemiyorum. Beynim çok çalışmıyor. Pilates'e gidiyorum. Bugün popo çalışmak isteyeceğim. Çünkü sanki popom çalışmadığım günlerde böyle sünüyor gibi. Anam burada kahve içsem mi sonra? Bir şeyler yesem mi? Ne kadar güzel bir gün ya.
Tamam.
Bir dakika. Yapamayabilirim.
Buradayım, saçmalama. <laughs> Uzat kollarını.
Evet, şöyle kollarımı uzattım.
Önce bir düz ol buradayken ki anlayalım. Tamam. Şimdi katla dizlerini, squat'a in. İn, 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 in. Kalktığında çek kendini öne doğru. Bir.
Aa, düşerim ama böyle.
Ayak indim. Bir. Direkt front. Üst bacağını hissedeceksin. Tamam.
Tamam. yirmi beş kilo mu?
on iki buçuk. kırk beş mi?
yirmi beş mi?
<laughs> Çık. Tamam. Göğsün açık, kürek kemikleri yakın. Hadi squat'tasın. Bir.
Böyle mi?
Evet, çeneyi kilitle. Aşağı bak.
Aa. Şeyma'nın kılları incelmiş.
Şeyma'nın bütün vücudu inceldi abi.
Ben ne yapıyorum şu an?
Sen gelmiyorsun çünkü.
Ama nasıl gelmiyorum? Ben Şeyma'dan daha fazla geldim.
Ama sen ara verdin bayağı.
Ne arası? yedi gün.
Ayak. Ayaklarını iyice geniş aç.
otuz yedi kilo mu?
<laughs> Ben benim de boşluğuma geliyor, tamam mı?
otuz yedi.
Kaç kilo verdin diye bakıyorum. Bir. Kolunu düz gönder, gönder. Göğsün dizine yaklaştır. Yüksel. Bir. Tam kalkma. Kollar düz. Tam kalkma. İki. Dizin öne düşmesin Eda. Üç. Hah, dört. Beş. Devam.
Hayır. Yardım.
Altı. Yedi. Kal sekizde aşağıda, tut kendini.
Aa, tutamıyorum.
Dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Gidiyorum.
Yüksel.
Ah, bir dakika. Ah, bir dakika. Ah.
Beş. Kalça geriye, geriye, geriye. Altı.
Gidemiyorum.
Yedi. Sekizde kal geride.
Yapamıyorum. Yardım.
Dinle.
Ah. Hocamın ellerinden elleriyle yaptığı bardaklarla elleriyle yaptığı kahve. Arkadaşlar Pilates'ten çıktım, markete geldim. Şimdi bir şeyler alacağım. Et alacağım. Sporda anam ağladı. Yani götüm, pardon affedersiniz, popom gitmiş, bunu öğrenmiş bulundum.
Götüm.
Yani popom kalmamış, popom gitmiş, bunu öğrendim az önce. Tatlı patates de hiç hissetmediğim için bilmiyorum nasıl hissedeceğimi. Şöyle bir bu, buna kim tatlı patates demiş? Allah aşkına şunda tatlı bir tip var mı? Şuna bakın. Karınca yiyene benziyor. Tatlı patateslerimizi alıyoruz. Bu kırmızı biberlerin haline bakın. Şuradan kendime kırmızı biber alacaktım. Kırmızı biberlerin haline bak. Yani biber
Tamam, ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bir kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
biberlik kalmamış. İçeride biber varsa içeriden biber alayım. Bak pisleri buraya koyuyorsunuz ki sazanlar önden alsın diye. Alsam bile içeride bırak. Efendim?
Vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Teşekkür ederim. Bir an bana çekemeyeceksin diyecek sandım, o yüzden asabi cevap verdim. Yoksa asabi bir kız değilim. Biber seçmeye geldim. Dana antrikot alabilir miyim? Dana antrikot dedikleri şey ne ya? Nasıl yapacağım? Bilmiyorum ki, ne diyeceğimi bilmiyorum şu an yani. Kimse bakmıyor mu? <laughs> Pardon. Buraya biri bakıyor mu? Merhaba. Ne istediğimin adını bilmiyorum da böyle dilim etler oluyor ya, böyle pişiriyorsunuz direkt. Şunlar mı? Şunlar mı bilmiyorum hangisi olduğunu. Böyle dilim et pişirmek istiyorum.
Antrikot.
Ha, antrikot herhalde. İki parça et olursa sevinirim. Yani hiç güler yüzlü bir kasap değildi. Yani hiç suratıma hiç gülmedi yani. Dana tütsülenmiş sosis. Piliç sosis değil ya. Ben tütsülenmiş sosis arıyorum. Bunlar değil. Bunlar değil.
Ben farklı bir şey istiyorum. Bu değil, daha farklı.
Beyefendi modumu düşürdü. Tabii ki gülmek zorunda değil de. Gülse ne kadar güzel olurdu. Ne kadar güzel geçerdi ikimizin de günü. Adam yanımdaymış. Sabahtan beri modumu düşürdünüz diyorum. Adam kasabı bırakıp kenara gelmiş. Ne söylediysem her şeyi duydum, mal olduğumu falan da anladı yani. Mercado! Kusura bakmayın, buralar biraz tozlanmış. Dost başa, düşman mutfak tezgahına bakar. O yüzden herkes önüne bakarsa sevinirim. Sileceğim şimdi burayı. Dolabın, mutfağın, tezgahın üstü her gün toz oluyor. Toz. Her gün toz oluyor. Şöyle şöyle siliyorum. Her gün sil diyorum. Yine de yine de toz oluyor. Çünkü cam açık sürekli. Az önce Faruk mutfağa girmişti. O yüzden tozlanmış olabilir. Bu arada Faruk burada. Şimdi Faruk'la bize yemek yapacağım. Marketten aldıklarımı gördünüz mü? Gördünüz zaten, hepsini size göstermiştim. Sarımsak aldım. Chipotle sos aldım. Tadı neye benziyor bilmiyorum. Biber, kapya biber aldım. Sizlerle beraber air fryer'a atmak istiyorum. Ve bir patates aldım. Tatlı patates. Buna da çocukların boklarını koyacağım. Adam iki kişilik et dedim. Vallahi on kiloluk et koydu. Kaç gram et var burada? Oha! Gerçekten iki kiloya... Ha pardon. beş yüz gram et koymuş. beş yüz gram et. Ben ablamı arayabilir miyim? Joker hakkımı kullanmak istiyorum. Aa bakın çiçeklerimi göstereyim. Bu soldu artık ama bu çiçek erkek arkadaşımdan geldi. Size haber vermeden erkek arkadaşım da var artık. Bu da Amazon'dan. Ben Amazon'da Prime Day günlerinde avcı oldum da avcılık ve toplayıcılık yaptığım için bu da benim çiçeğim ve notu da var. Notunu okuyabilir miyim? Sevgili Eda, Nisan'dan öğrendiklerine hem eğlendirdin hem de hepimize hissetmeyi hatırlattın. Senin enerjin ekranı daha da güçlü kıldı. Bu yıl bizimle olduğun için teşekkür ederiz. Amazon Türkiye.
Oynayalım uşaklar, oyna.
Böyle şeyleri çok seviyorum. Eğer bir gün evimin adresini falan bulursanız bana böyle çiçekler ve notlar yollamayı unutmayın. Ama sakın evimin adresini de bulmaya çalışmayın. Teknolojiyle bir savaş verdin gibi.
Ben vermedim.
Hmm, okey, okey. Et aldım da nasıl yapacağım antrikot?
Antrikot çok güzel. Şimdi tavayı ocağa koyacaksın.
Tamam.
Tamam hadi öpüyorum.
Tamam. Benim ne yaptığımı bir bilsen, dün seni aradım. Uzun bir süredir aradım, açmadın açmadın ya. Seni aradıktan sonra kronometre kurdum ve beni arayana kadar kronometreyi çalıştırıp beni bir gün aradığında o kronometrede üç gün yazıyorsa üç gün sonra geri dönecektir. Tamam mı? Meğerse beni on beş dakika sonra aramışım. Benim kronometrem çalışıyor, on yedi saat olmuş.
Beynin mi yok?
Ne diyor ya bu? Yalancı bir de yalan söylüyor.
Ya salak mısın?
Ya nasıl kurban düşmüşüm, gözüm hiçbir şey görmüyor.
Beynin yok. Okey bye.
Öptüm canım, bay bay.
Hadi öptüm, bye bye. Arkadaşlar bunun içinde ekmek unutmuştum. Ekmeklerle ben yüzleşemem. Annem gelene kadar bu bunun içine kalacak. Yapacak bir şey yok. Bu anne görevi. Anne olduğum gün ben de yaparım. Ay ay ay.
Altıma sıçtım galiba.
<laughs> Aklımı aldın, beynin yok. Olamaz.
Olamaz.
Altıma sıçtım.
Altıma
Hayır, adıma sıçtım.
Teste Taylan geri dönelim.
sıçtım galiba.
<laughs> Tamam, ben tereyağı sipariş vereceğim.
Aa yok mu?
Evet, tereyağı maalesef yok. Yani varsa da şu an görmüyorum. on yedi yıl sonra tereyağımız geldi. Eti yıkamadan yapıyormuşsunuz bu arada, haberiniz yoksa benim haberim yoktu, eti yıkayacaktım. Şimdi ocağı ısıtıyormuşum. Yerinde dur, o seni bulur ya. Yani bu dolabın dili olsa da konuşsa. Isınmış bir ocağın üstüne etimizi direkt atıyoruz. Aa, ikisini aynı anda koymam gerekiyordu. Malım Tuğba.
Evet malım Tuğba.
Değil. Bir dakika, tuz karabiber koymadım daha. Bu karabiber mi? Mühürlüyorum şu an. Yerinde dur. O seni bulur ya. Sarımsakları soyacağım. Keşke içeride oturacağıma patatesleri soysaymışım.
Ya ben doğrayayım sana patatesleri iki dakika.
Ay, yapabilecek mi? Niye vebalıymışım gibi kapının arkasında duruyordun?
Yani evet ya da hayır demeni bekliyorum. Ay benim göbeğimi çekme sakın.
Aa, arkadaşlar Faruk derin bir diyete girdi.
Bayağı bir diyete girdim evet. Tişört verdim.
Sen annem misin Allah aşkına?
Küçük tişört verdin, onun azizliğine uğramak istemiyorum.
Hep beraber.
Sen patatlı patatesi nereden öğrendin? Nereden buldun yani? Amasya'da yoktur bunlar.
Biz bunu Amasya'dayken bir kere Antalya'dan misafirlerimiz gelmişti. Dediler ki tatlı patates yiyelim. Biz normal patates yiyorduk. Bizi aşağıladılar.
Şaka yapıyorum.
Dediler tatlı patates yeriz biz sadece. Biz de dedik tamam. Sonra tatlı patates serüvenimiz bu şekilde başladı.
Bugün bugündür devam ediyor.
O gün bugündür ben tatlı patates yemediğim bir hafta gördün mü?
Görmedim. O yüzden biliyorsun hepsini.
Göremezsin. Steak'i verden kim yer biliyor musun? Köylüler.
Evet, ben köylüyüm canım. Köylü milletin efendisidir. Unutma.
Ben sırf köylü demesinler diye verdan yemiyorum. <laughs>
Harbi kanlı kanlı yer misin?
Yerim. Köylü denilmesindense ben zaten köylüyüm.
Harbi ben yemem bu arada, şaka maka. Yani.
O bir kalite meselesidir. Herkesin, herkesin yapabileceği bir şey değildir.
Allah aşkına burada kaç kişi yer mesela, ben çok merak ediyorum.
Eti kanlı kanlı yer misiniz? Yersiniz.
Yemezler, ben onlar benden yer.
Yersin. Aa, biz böyle aromatik yemeklere bayılırız. Aromatik şeylere bayılırız yani.
Kanka güzel pişer değil mi? Lastik gibi olmaz değil mi? Şunu şöyle şöyle yapayım kanka. Şöyle şöyle. İnce ince.
Evet.
Ya sen iyice. Biliyor muydun kanka onu?
Çok ince ince Yasemince'yi tabii ki izliyordum.
Kakılmış, itilmiş, kakılmışı.
İtilmiş ve kakılmışa bayılırdım.
Ben de bayılıyordum ya, var ya.
Yani benim için ayrı bir yeri var.
Cahil Nene'yi hatırlıyor musun?
Evet, Elif'e benziyor.
<laughs>
Ay, Elif'le dalga geçince niye bu kadar hoşumuza gidiyor?
Bilmiyorum ama ben gerçekten katıl, katıla katıla gülmek istiyorum.
En sevdiğim şey Elif'le Elif'le dalga geçmek.
Benim de. Ve arkasından dedikodu yap.
Aa, benim de en sevdiğim. Ağzım.
Sonra da yüzüne gülmek ya.
<laughs> Bu bence oldu. Ne dersin?
Bakayım.
Bir kesip.
Aa, güzel görünüyor.
Ama pişmiş yani. İçinde kırmızılık falan görünmüyor. Yani mangal ustası diye ben.
Ama çok güzel kokuyor bu arada, şaka maka. Tamam.
Aa, eline koluna sağlık.
Şu var, onu da sonra koyacağız, tamam mı?
Budur yani. Yemek dediğim budur. Bu kadar.
Budur bak, gerçekten iş, iş paylaşımı.
Ruhu beslemek budur. Deyip ama arkamdan da lafını yapmazsa seni besleyeceğim dedim çocuğa. Sana yemek yapacağım dedim. Yemeği ona yaptırdım. Olanı söylüyorum, olmayanı söylemem. Olanı da söylerim yani. Hiç lafımı esirgemem. İçeriye gidiyoruz. Aa, bir şey diyeceğim. Sunum, sunum, sunum. Kime? Karabiberime.
Aa, herhalde.
Aa, ne sandın? Aa, güzel duruyor. Bir tadım testi alalım. İlk defa et yaptım. Bunu da göz önünde bulundurarak o yorumu yaparsın.
Güzel kokuyor, yalan değil.
Evet.
Kıvamı da iyi görünüyor.
Evet.
Hmm.
Nasıl bir kızım ama?
Çok iyi.
Aa, mutfakta aşçı.
Oh my god. Oh.
Bakalım şimdi senin yaptıklarını değerlendirelim.
Hmm.
Hmm, harika olmuş.
Çok güzel olmuş valla.
Oktay Usta yapsa bu kadar yapardı.
Aynen öyle.
Ben şöyle güzelce küçükken öğrenmiştim ben çatal bıçak kullanmayı.
Salak, ben de bi- <laughs> ben de biliyorum canım. Belki senin yapamadığın etten kaynaklıdır ha, ne dersin?
<laughs>
<laughs> Nereden geldi peki?
Bu mu?
Esti böyle bir anda et yapmak.
Vlog çekiyorum diye.
<laughs> İşte bu da evet.
Yoksa McDonald's söyleyecektim. Gerçekler. Yalan mı söyleyeyim? Ama etin bazı yerleri sert. Ha, yem atmıştım.
Boğazımda kaldı.
Neden?
Taş diyet ama.
Küçük lokmalarla yemeğe ne dersin?
<laughs>
Faruk'un böldüğü dilimleri göstereceğim size. Faruk'un yutmaya çalıştığı dilim büyük. <laughs> Canımdan başka servetim yok gel. Canımdan geçmeye geldim. Kabul et ne olur. <laughs> Nasıldı?
Bu ses bir mucizedir.
Nasıldı? Stüdyoya ne zaman giriyoruz?
Dünyada varlığı eşliği yoktur, eşliği ama.
<laughs> Ne zaman giriyoruz stüdyoya?
Hemen ayarlıyorum. Şimdi Gülşen'le konuşacağım.
Tamam, bir daha duymak ister.
Ozan var biliyorsun, kocası.
Son kez duymak ister misin? Canım. <laughs> Dur. Canımdan başka servetim yok gel. Ay başım ağrıyor. Başım döndü. Çok çıktım ya, başım döndü.
Ben sana kaç kez egzersiz yap demedim mi?
Ya yumurta içmedim ki bu sabah. Şimdi arkadaşlar Faruk'la yedik içtik. Faruk mutfağı bana kilitledi. Şaka yaptım biliyor musunuz? Ben dedim ona, ben video çekeceğim için ben toplayayım. İnsanlar beni iş yaparken dostlar alışverişte görsün diye, ama arkasından konuşmayı sevdiğim için bana arkasını dönen herkesin arkasından <laughs> konuşurum. Bana arkanızı dönmeyin. Faruk, ben arkasından konuşur muyum insanların?
Bence de. Bu arada ben gerçekten kimsenin de arkasından konuşturtmam. Sadece ve sadece ablamın arkasından konuşurum. Başka kimsenin de arkasından konuşturtmam yani. Yanımda birilerinin arkasından konuşulmasını da sevmem. Kalitenin adresi Eda Yaman. Şimdi arkadaşlar ben yakın zamanda doğum günüm olduğu için nereye gideceğim biliyor musunuz? Tatile gideceğim. Yerlerdeki döküntülerime bakmayın. Buraya da süpürge, şeyi, süpürgeyi sokmadım. Gideceğim için birkaç parça bir şey almışım. Size onları göstereceğim ve onları giyebildiklerimi giyeceğim. Bunu mesela giyemem yani. Transparan. Siz görmediğiniz zaman giyeceğim bunu. Kusura bakmayın. Edep. Namus diye bir şey var. E bu da transparan. Benim aldığım... Evet arkadaşlar, ben bu tatilde götüm açık gezeceğim. <laughs> Bu da transparan mı acaba? Bir bakmazsanız giyinebilir miyim? Güzel oldu mu ki kendime? Kendimi göremiyorum. Böyle bir şey aldım. İtalya'ya gidiyorum bu arada, söylemeyi unuttuysam. İtalya'ya gidiyorum doğum günüm için. Şimdi bu üstümdekini göstermek için şu an içimde harika şeyler yok. Ama şöyle bir şey aldım. Böyle altı etek, böyle tül. İçimde sporcu sütyeni var. Sporcu atletimi saymazsanız sırt dekoltesi var böyle bir tane. Hoşuma gitti bu. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu da giyip geliyorum hemen. Yüksek müsaadenizle. Bakmazsanız. Edep. Şimdi yine şu sporcu sütyenin rengini saymazsanız altına bunun ten rengi bir şey giydim. Doğum günümde bunu giyerim diye düşündüm. Nasıl olmuşum? Biraz kısa. O yüzden hareket alanım çok dar. Yere bir şey düşerse almam. Burnum düşse bile almam böyle bir durumda. Bunu giyerim diye düşündüm. Şöyle bir pareo takımı. Bu takımı giyeceğim. Bir de beyaz bir takım var. Bunu giyeceğim ve geliyorum. Şöyle bir pareo takımımız var. Yani, yani ayağımı göremezsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi alttan sallanan bir yirmi beş santimlik bir uzunluk var. Ama iyi mi? İyi. Süper mi? Hayır. Son olarak da üstüme böyle bir takım aldım. Dümdüz, hiçbir olay olmayan böyle bir şey aldım. Şimdi içeriye gidip ne yapacağız biliyor musunuz? Ders çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Bu kadar da üstümü değiştiriyorum. Kanter içinde kaldım size bunları göstereceğim diye ya. Şu evdeki manzarama bakar mısınız? Şuna bakın. Şuna bakın. Şuna bakın. Huzurun adresi Eda ve kedileri. Güzelliğine bakar mısın? Şurada da kızım var. Benim kızım arkadaşlar. Oh. Oh, şu kızımın güzelliğine bakar mısınız? Ya ne yiyeceğimi bilmiyorum ya. Ne yesem kabızlık yapıyor, gaz yapıyor. <laughs> Testo Taylan. Oh, bunun ağzının kokusuna bile bayılıyorum. Ben bu hayatta en sevmediğim şeylerden birisini biliyor musunuz? Tatlıların dolaba koyulması. Bu mevsimde evet yapılacak en mantıklı şey bu olabilir. Beni ilgilendirmiyor. Bu dolapta bu karamelli tatlının dolaptaki işi nedir ya? Karamelli tatlıyı dolaba hangi ırz düşmanı, bakın abartmıyorum. Bir abartı cümlesi değildir. Irz düşmanı koyar. Şimdi tatlıyı şurada güneşin alnına koyacağım ki güneş burada şöyle bekletiyorum. Erisin de layığıyla yiyebileyim diye. Tatlıyı dolaba koymuşlar. Kimin işi? Faruk'un işi. Başka kimin işi olacak?
Erimesin diye koymuş. O da kötülüğünden koyduğundan değil de. Olsun, yine de Faruk'un arkasına, Faruk bana arkasını döndü gitti. Şu an benim yapacağım şey Faruk'un arkasından konuşmak. Yapacak bir şey yok. Bu arada ben gerçekten kimsenin de arkasından konuşturtmam. Sadece ve sadece ablamın arkasından konuşurum. Arkadaşlar ben şu an ne çalışacağım biliyor musunuz? Ya ben önceden Fransızca biliyordum biraz, hatırlıyor musunuz? Ders falan almıştım o kadar. Hatta konuşmasından yüz falan almıştım. Arkadaşlar ben Fransızcayı unutmuşum. Hiç hatırlamıyorum. Ve benim şu an erkek arkadaşım Fransızca konuşabildiği için ve ben onu anlayamadığım için Fransızca konuştuğu zaman ben şimdi Fransızca çalışacağım. Yapacak bir şey yok. Hangisinin şarjı var? Yeni olan bu. Normalde bunu kullanıyorum. İnanılmaz hızlı bir laptop bu MacBook'un yeni çıkan M dört serisi inanılmaz hızlı ve şarjı asla bitmiyor ama yirmi yıl kullanıp şarja takmadığım için şarjı bitti. Şu an bunun şarjı olması lazım. Evet, bunun şarjı var. Ne unuttuğumu biliyor musunuz? Benim hatırlıyor musunuz? Karantina döneminde bir tane hocam vardı. Beni Fransızca dersinde travmatize etmişti azarlayarak. Onun yüzünden Fransızcayı unuttum. Bakın İspanyolcayı unuttum mu? Hayır, unutmadım. Fransızcayı niye unuttum? Hocam yüzünden unuttum.
One. This is Serena and today.
Chaque lundi, mon réveil sonne très tôt. Je presse toujours du déjeuner. Je mange un sandwich et parle davantage avec mes amis. Passe pour me tenir
<laughs> Testo Taylan geri dönelim. Je n'ai pas dormi bien parce que j'ai eu beaucoup de devoirs.
debout.
Arzu.
Ay heyecanlandım.
Eda'ya. Bienvenue, je suis Arzu.
Je suis Eda.
Je vais bien, et toi?
Qu'est-ce que tu en penses pour dimanche?
Quel temps fait-il à Çanakkale?
Il faisait mauvais dans les derniers jours. Mutfaktan çıkamıyorum. Kendime Türk kahvesi yapacağım, tamam mı? Buraya yemin ederim. Vallahi aklımda hiçbir şey olarak değil. Sadece Türk kahvesi yapmaya gelmek için gelmiştim. Sonra ne oldu bilin bakalım. Az önce bir paket Cheetos yedim ya. Kendime şöyle bir tane geçirsem var ya, karşıma alıp rahatlayacağım da. Bu kamera beni niye takip etmiyor? Takip etsin diye aldım. Bunun videosunu da çekmiştim. Közde Türk kahvesi yapıyorum kendime. Konuşuyor falan yani. Burada süt köpürtme şeyi. Reklam değil ha. Buradan süt falan köpürtüyorsunuz. Güzel bir buluş. Ya ben size niye bunu pazarlamaya... Ana ben bunun içinde kahve unutmuşum ve küflenmiş. Ananı satayım. Arkadaşlar bu benim kaderim olabilir mi? Ya gerçekten ben böyle bir kız değilim ya. Tatile gittim sadece bir haftalığına. Kahvemizi koyuyoruz. Ne izleyelim? Bir şey izleyelim ya. Valla film izleyeceğim. Kahvem hazır. Aa, elim yanıyor. Milletin kızları. Ah elim ya. Hayvan gibi kükredim. Hayvan oğlu hayvan gibi kükredim ya. Kadıköy boğasına benziyorum. Bazen kendimi gerçekten Kadıköy boğasına benzetiyorum. Şimdi kedilerden kaçmamız lazım. Bir dakika. İçeriye gideyim. Size öyle alacağım. Çünkü kediler veya ben yanabilir veya daha da kötüsü kamerama kahve gelebilir. Şimdi televizyonumuzu açıyoruz. Ne izleyeceğim biliyor musunuz? Doktorlar izleyeceğim. Doktorlar yirmi beşinci bölüm. Şu bayılıyorum. Şu introya bakar mısınız?
Bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Küçüklüğümdeki Ramazanları ve şey dönemleri. Küçüklüğümde sahur dönemlerinde ben jatte oynardım. Sonra herkesi ben uyandırırdım. Yemek hazırlasınlar diye, yani yemek hazırlayıp uyandırmak gibi, tabii ki öyle bir şey yapmıyordum. Herkesi ben uyandırırdım, tamam mı? Ve bilgisayar oyunu oynardım herkes uyurken. O zamanları hatırlatıyor bana. O kadar cümleyi şunu söylemek için kurdum. Evet, malım Tuğba. Evet, zehir gibi yapmışım. Sabahtan beri ne yapıyorum biliyor musunuz? Çamaşır yıkıyorum. Da kurutma makinem olacak ve bu ızdıraptan kurtulacağım. Sabahtan beri çamaşır yıkıyorum. Çamaşır yıkamaya geç kalacağız. Saat kaç biliyor musunuz? Ve ben hala çamaşır yıkıyorum. Bu çocuğun beyni yok derken şaka yapmıyordum. Sana oğlum, seni bunun içine hapsedeyim mi lan? Seni bunun içine hapsedeyim mi? Kapağı bozulmuş. Allah'a dua et, yat kalk. Bak ben nasıl biriyim biliyor musunuz? Bikini almışım. Bikininin koruma bandını doğru. <laughs> Mesela eve birisi gelse bunu nasıl açıklayacağım? Bunu görse mesela. Bunu nasıl açıklayacağım? Bunun bir izahı yok. Bunun ancak ve ancak izahı olmadığı için mizahı olur. Ben artık yatmaya gidiyorum. Vallahi şu an vallahi James Bond gelse uğraşamam yani. James Bond neye benziyor inanın umurumda değil, haberimde yok zaten. Ben uyumaya gidiyorum arkadaşlar. Yarın bir tane daha vlog çekeceğim. Böyle çılgın bir kızım, haberiniz olsun. Valiz yapıyorum bu arada. Bu odaya bakmayın. Bu odayı daha dizayn etmedim. O yüzden kafanızı yukarıya çevirin ve aşağıyı sakın görmeyin, tamam mı? Sürpriz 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 aşkım.